Ekonomist Hatice Kolçak, seçim sonrasında altın ve dolar yatırımcılarını etkileyebilecek gelişmeler hakkında uyarılarda bulundu. Ünlü iktisatçı Hatice Kolçak, Merkez Bankası'nın faiz oranlarını %50 artırmasının ardından seçim sonrasıyla ilgili dikkat çeken analizler yaptı. Hatice Kolçak, seçim sonrası altın ve dolar konusunda gelecek hakkında değerlendirmelerde bulundu. Merkez Bankası'nın faiz artırma kararının ardındaki nedeni de açıkladı. Kolçak, Merkez Bankası'nın seçim sonrasında bir devalüasyon beklentisi olduğunu ve bu beklentiyi engellemek için faiz oranlarını artırdığını ifade etti. Hatice Kolçak, Merkez Bankası'nın bu adımıyla seçim sonrasında kur istikrarını sağlamayı amaçladığını belirtti. Ekonomist Hatice Kolçak, yerel seçimler sonrası piyasalarda beklentileri değerlendirirken dolar ve altın fiyatlarına ilişkin tahminlerini paylaştı. Ekonomist Hatice Kolçak, seçim sonrası doların artış trendine devam edeceğini ve Türkiye'deki enflasyona dikkat çekerek doların enflasyon kadar artacağını ve bu durumun enflasyona daha fazla katkıda bulunacağını ifade etti. Ayrıca Kolçak seçim sonrası piyasanın sıkılacağını öngördü. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altınla ilgili 15 gün ve Nisan ayına özel uyarılarda bulundu. Bugün gram altın 2396 liraya kadar geriledi. Şu an 2407 lira. Geçen hafta 2548 liraydı. Bilmiyordum, görmedim, kaçırdım diyenlere şimdiden geçmiş olsun diyen Memiş şöyle devam etti. Geçen hafta vatandaşa altın almamaları için uyarılarım vardı. Sakın gaza gelip almayın diye. 15 gün yatay, baskılı süreç görebiliriz. Bu haftada yatay seyir devam edecek. Gram altın tarafında yatırımcılar ons altın fiyatlarını takip etmeli. 2125 doların karşısındaki gram altın kaça tekabül ediyorsa oradan gram altın alabilirler. Sakin bir Nisan geçirebiliriz. Özellikle önümüzdeki 15 gün durgun olacak. Altın alamayanlar, almayanlar onlar için fırsat olmaya devam edecek. Ons 2197 dolar yükseldi ancak gram ve dolar bazlı düşüyor. Çünkü işçilikler normalleşiyor. Cumartesi anlattığım gibi. Geçtiğimiz hafta rekorlar kıran ons altın şu anda 2170 dolar civarında işlem görüyor. Aynı zamanda gram altın fiyatları da 2250 Türk Lirası seviyesinin üzerine çıkmış durumda. Peki altın fiyatları ne yöne gidecek? İslam Memiş bu soruya cevap verirken 4 farklı rakamla dikkat çekici bir uyarıda bulundu. İslam Memiş, altın fiyatlarına dair önemli açıklamalarda bulundu. İşte onun sözlerinden öne çıkanlar. 2180 dolar, kritik direnç seviyesi olarak 2180 dolar ön plana çıkıyor. 2125 dolar, aşağıda boşluk alanı olarak 2125 dolar belirlendi. Eğer ons altın fiyatı 2160 doların altına inerse 2125 dolar seviyesi beklenebilir. İslam Memiş'in değerlendirmesine göre ons altın tarafında kısa vadede negatif, orta ve uzun vadede ise pozitif beklentiler ön plana çıkıyor.
Gram altın ise geçen hafta 100 liralık bir geri çekilme yaşadı. Ancak düşüşlerde kademeli alım fırsatları gelebilir. Altın fiyatlarında sakin bir seyir bekleniyor. Düşüş ve baskı altında kalan altın fiyatlarında yaklaşık olarak 15 gün boyunca istikrarlı bir seyir öngörülüyor. Ancak yatırımcılar, İslam Memiş'in belirttiği kritik seviyeleri yakından takip etmekte fayda var. Altın, yüzyıllardır değer saklama aracı olarak kabul edilmiş ve ekonomik belirsizlik dönemlerinde yatırımcıların güvenli limanı olmuştur. Ancak global ekonomik koşullar ve politik gelişmeler altın fiyatları üzerinde önemli etkilere sahip olabilir. Bu bağlamda İslam Memiş gibi piyasa analistlerinin uyarıları yatırımcılar için büyük önem taşımaktadır. Son dönemde altın piyasalarında yaşanan fiyat dalgalanmaları çeşitli faktörlerin etkisi altında gerçekleşmektedir. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz politikaları, global ekonomik belirsizlikler ve diğer makroekonomik gelişmeler altın fiyatları üzerinde doğrudan bir etkiye sahiptir. Bu çerçevede altının gelecekteki fiyat hareketlerini öngörebilmek, piyasa analizleri ve ekonomik göstergelerin detaylı bir şekilde incelenmesini gerektirmektedir. İslam Memiş, altın piyasasının önde gelen isimlerinden biri olarak kabul edilmekte ve yaptığı analizlerle yatırımcılar için değerli içgörüler sunmaktadır. Son dönemdeki açıklamalarında altın fiyatlarının kısa vadede önemli bir düşüş yaşayabileceği konusunda uyarılarda bulunan Memiş, yatırımcıların bu potansiyel düşüşleri fırsata çevirebilmek için dikkatli olmaları gerektiğini vurgulamıştır. Altın fiyatlarının gelecekteki seyri, çeşitli teknik ve temel analiz yöntemleri kullanılarak tahmin edilmeye çalışılmaktadır. Memiş'in analizlerine göre, altın fiyatları için belirlenen kritik seviyeler, yatırımcıların alım-satım kararlarında önemli bir rol oynamaktadır. Bu bağlamda, kademeli alım stratejileri ve piyasa dalgalanmalarına karşı hazırlıklı olmak, yatırımcılar için kritik öneme sahiptir. Altın yatırımcıları için piyasayı yakından takip etmek, doğru yatırım kararları alabilmek adına büyük önem taşımaktadır. İslam Memiş ve diğer piyasa uzmanlarının analizleri, yatırımcılara piyasa trendleri ve potansiyel fırsatlar hakkında önemli bilgiler sunmaktadır. Bu nedenle güncel piyasa raporları ve analizler, yatırımcıların bilinçli kararlar almasına yardımcı olacak önemli kaynaklardır. Altın fiyatları yeni haftaya artışla adım attı. Geçen hafta Federal Açık Piyasa Komitesi'nden FED gelen olumlu açıklamalar altın fiyatlarını tekrar yukarı yönlü hareket ettirdi ve bu durum yatırımcıların yüzünü güldürdü. Altın ve para piyasaları alanında uzmanlaşmış Şirin Sarı, alım-satım stratejileri için önemli teknik seviyeleri belirledi ve gelecek hakkında yeni zirve tahminlerini paylaştı. Bu tahminler, piyasalardaki değişimleri anlamak ve doğru hamleleri yapmak isteyen yatırımcılar için oldukça değerli.
Fed'in olumlu mesajları altın fiyatlarında güçlü bir destek oluşturdu ve fiyatları yeniden yükselişe geçirdi. Şirin Sarı'nın analizleri ve tahminleri yatırımcılara önümüzdeki dönem için yol gösterici nitelikte. Merkez Bankası'nın faiz oranlarını 500 baz puan artırmasının ardından dolar, TL'de yaşanan gerilemenin gram altına da yansıdığı belirtildi. Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, ons altının 2222 dolardan gerilediğini ve altın fiyatlarının düzeltme hareketlerine girdiğini ifade etti. Sarı, ons altının 2140 dolar seviyesinin üzerinde seyretmesi oldukça önemli. Ancak Haziran ayında Fed'in faiz indirimine gitme olasılığı oldukça güçlü, dedi. Nisan ayı sonuna kadar ons altında yatay bir seyir ve satış baskısı beklendiğini dile getiren Sarı, daha sonrasında ise altın fiyatlarında tarihi zirvelerin görülebileceğine dikkat çekti. Kısa vadede ons altının 2070 dolar ile 2200 dolar aralığında hareket edebileceğini belirten Sarı, Fed'in faiz indirimi sonrasında 2200 dolar seviyesinin aşılacağını öngördü. Gram altın, 2500 Türk Lirası seviyesini gördükten sonra 3000 Türk Lirası yolculuğuna başlayacak, diyen Sarı, yatırımcılara dikkatli olmaları ve piyasaları yakından takip etmeleri çağrısında bulundu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son açıklamasında Merkez Bankası'nın beklenmeyen faiz artırımı sonrasında altın, borsa, döviz gibi finansal sektörlere ilişkin değerlendirmesini yaptı. Memiş, yatırım tavsiyesinde bulunmadığını belirterek, geçmişte altın alımlarını eleştirenlerin, bunların gelecekte doğru olduğu kanıtlanırsa nasıl tepki vereceğini aktardı. Ayrıca 500 baz puan faiz artışı sonrası piyasada yaşanan değişikliklere de dikkat çekti. Altın onslarındaki yükselişi ve döviz kurlarındaki düşüşü kısa vadeli ve zayıf hareketler olarak nitelendiren İslam Memiş, sert faiz artışlarına rağmen piyasadaki düşüşün anlamsız olduğunu ve merkez bankaların beklenmedik olaylara karşı savunmasız olduğunu açıkladı. Özellikle Merkez Bankası'nın kararlarının piyasaya nasıl yansıdığının önemli olduğunu vurgulayan Memiş, dolara ilişkin değerlendirmesinde açık piyasadaki resmi kurdan 1 lira fark olduğunu söyledi. Uzman isim ayrıca, dolar kurunun 32 liranın üzerinde olduğunu ve yükselişin henüz bitmediğini de açıklarken kısa bir ara verileceğini ve piyasanın 10 ila 15 gün sakinleşeceğini aktardı.